Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ikinci serimiz olan Tycoon Cyber City'yi çekiyoruz. Haydi bakalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Büyük bir çekilişimiz var. Mutlaka çekilişe sizler de katılın. Yaklaşık YouTube'da 70 videom var. 70 videoyu tek tek beğenip yoruma beğendim, katılıyorum, Roblox isminizi yazmayı unutmayın. Hepsi tek tek kontrol edilecek ve ona göre çekilişe katılma hakkı kazanacaksınız. Toplamda 100 kişiye 2200 Robux dağıtacağız arkadaşlar. Ayın 20'sinde mutlaka unutmayın. Evet, ben epey bir para kastım. Evet, şimdi diğer gidişatını yapalım hemen. Evet, şöyle müziğimizi de kapatıyoruz. Biliyorsunuz YouTube telif atıyor müziklere. Onun için müzik çalmasa da olur. Yani biz müziksiz de halledebiliriz. Şimdi şuradan çıkıyorum. Ama bundan dur, pardon. Şuradan çıkacaktık. Yukarı çıkacaktık. Yukarı yapacaktık. O şu an para kasıyor. Birazcık da paradan da alalım da. Şu 900 falan olduk. Paramız olsun. Zengin olalım. Hemen şöyle üst kata çıkıyorum. Evet, şöyle hemen bir basıyorum. Bakalım ne olacak. Of, hemen açıldı. Of, ışık oldu ya. Güzel oldu. Of, bence güzel olmaya başladı. Evet, ikinci katı yapıyoruz şu an. Of, sanki bomba gibi. O ne değişik bir şey. Evet. Hemen bir kamera sistemi daha yerleştirildi. Buraya diremiyor muyum? Ay, dirdim. Burası gizli bölüm. Gördüğünüz gibi. Evet. Burada tabii paramız bitti. Hemen aşağı iniyoruz. Hemen koşu koşu iniyoruz aşağıya. Şuradan direkt atlayabiliyor muyum? Ay, süperim ben ya. <laughs> Direkt atladım ya. Evet, birazcık daha para kasıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıyı da tamamen bitireceğiz. Evet, o birazcık kasa dursun. Biz yine çıkalım yukarıya.
Bence yukarısı da muhteşem olacak. Güzel olacak. Şöyle giriyorum. Evet. Şurada küçük olanları yapalım. Aldım. Hemen yanına koydum. Yani en azından az bir şey kaldı. Şurada iki boru vardı. Onları da aldım. Evet, şurada 2500'lük var. Hemen aşağı iniyorum. Evet. Burada var mı başka bir yer? Şuraya girin bakayım. Burada. Evet, burada da varmış. Hemen basıyorum. Sanırım burası bu kadarmış. Evet. Buranın gidişatı yok. Bura kadarmış. Hemen aşağı iniyorum şimdi. Yani kısadan iniyorum. Merdiven uzatmaya gerek yok. Evet, şurada hemen para yapıyorum. 2000 liraya ihtiyaç var. Tamam. Şöyle zıplıyorum, para olsun. Biraz biriktirelim. Bu arada Tycoon'larda ilk önce parayı kasarsanız, eğer video çekiyorsanız sizin için daha karlı olur. Çünkü hem para kasayım hem oyunun içinde açayım oynayayım dediğiniz zaman bir video yaklaşık yarım saat, bir saate yakın sürüyor. Çünkü para kasması zor. Evet, şu an 1700 oldu. Bir 2500 olması lazım. Evet, şöyle dükkanın dışını görüyorsunuz zaten. Birinci bölümde yapmıştık zaten dışarıyı. Evet, 2000 oldu. Bu arada isterseniz Robux'la da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın 50'ye bastım şurada hemen yan tarafta. Bakın 50.000 parayı yapabilmek için 400 Robux istiyor sizden. 25.000 Robux, 25.000 para yapmak için 220 Robux istiyor. Böyle böyle küçük küçük gidiyor. İsterseniz Robux'a da yapabilirsiniz ama bence yani bu tür oyunlara çok fazla Robux harcamasanız daha iyi sizin için. Hani diğer oyunlar tamam olabilir ama bu oyun sonuçta bu oyunu yaptıktan sonra oyun bitiyor. Yani oyunun ilerlemesi yok. Çok fazla ilerlemiyor. Evet, şöyle. Evet, biraz daha alayım mı? 4000 olsun. Tamam. Evet, tekrar gidiyorum. Şöyle dolanıyorum.
Onu almayacağım. Şöyle gidiyorum. Koşuyorum, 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 koşuyorum. Evet, burası bir uzay mekiği aracı gibi bir yer. Ya benim anladığım o çünkü. Ay! Gidemiyorum. Dondu mu ben? Bir şey oldu bana. Şöyle gitmem lazım. Koş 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 koş. Orada bir başı döndü garibimin. Evet. Gördüğünüz gibi şunu da verince herhalde bitecek mi? Evet. Oraya paranız yok diyor. Fakirsiniz diyor. Evet, fakir olduğumuzu gösteriyor. Tekrar gidiyoruz arkadaşlar. Tekrar para kasacağım, geleceğim. Hemen geleceğim. Hop. 3000 olması lazım paranın. Bence bunun üstünde durayım. Daha mantıklı. Evet, şöyle. Evet, şu an para kasıyorum. Bir yandan da. Evet. Çünkü 3000'de orası. Bir 4000 olursak daha mantıklı olacak bizim için. Evet, şöyle kasıyorum. Evet, birazcık daha kasalım. Tam 4000 lira olsun ki 3000 oraya vereceğiz çünkü. Evet, hemen gidiyorum yukarıya tekrar. Hemen şöyle. Evet. Şöyle verdim. Gördüğünüz gibi bir yer daha açıldı. Ama buna 2000 lira para lazımmış. Hemen biraz daha gidiyorum. Evet, burada bir yer daha açıldı. Oo, oraya da daha çok para lazımmış. Hemen kasmaya devam ediyorum arkadaşlar. Evet, paramızı kastık arkadaşlar. Devam ediyoruz. Epey kastığımı düşünüyorum şu an için.
Şöyle gidelim. Daha orada bitmedi herhalde. Evet, şurada bir yer daha vardı. Hemen burayı kasıyorum gördüğünüz gibi. Şurayı da kasıyorum. 2000 de buraya veriyorum. Evet. Sanırım burası tamam. Burayı kastık. Evet, çalışanlarımız var burada gördüğünüz gibi. Hemen buraya geliyorum. Lav gibi bir yer oldu bura. Oo, ışıklı mışıklı. Cafcaflı. Paramız azmış. Hemen yapıp geliyorum parayı. Şöyle atlıyoruz hemen. Evet. O birazcık çoğalana kadar ben hemen gider gelirim. Evet, şöyle. Aslında bu Tycoon oyunları güzel. Ben beğeniyorum. Bilmiyorum sizler beğeniyor musunuz? Bu videoların serisi gelsin istiyorsanız yoruma yazarsınız arkadaşlar. Ona göre eğer gelsin derseniz çekeriz. Ben seviyorum çünkü Tycoon videolarını. Evet. Şu an paramız azaldı değil mi? 390'mış. Hemen gideyim birazcık para kasayım geleyim. Şuradan zıplıyorum aşağıya. Evet. Şöyle. Evet. O birazcık kasana kadar yine gideyim. 900 falan vardı sanırım yukarıda. Oo, burası bak ne güzel değişik oldu. Herhalde o şeyle yanlış bastık. Paranız yok, fakirsiniz dedi yine. Hemen şöyle zıplıyorum. Para alıyorum ama birazcık daha almam lazım. Evet, birazcık daha para kasmam lazım ki ilerleyeyim. Evet, devam ediyorum. Yine koşuyorum şimdi, koşa koşa gidiyorum. Dediğim gibi bu oyunda eğer gerçekten benim gibi video çekip başınıza neler geleceğini, nasıl bir yerin olacağını görmek istiyorsanız ilk önce para kasın derim. Çünkü para kasmadan olmuyor. Evet, bu dükkan. Oo, bir de 2500'e bir şey almak gerekiyormuş. Şurada bir 300'e var.
Evet, bir boru daha gibi bir şey aldık. Sanırım bu 2500'ü verince sanırım burası bitecek. Başka yere gidiyor mu? Bakayım. Sanırım gitmiyor. Evet, şuradan yine para çekmeye gidiyorum. 2500'e ihtiyacımız var. Şöyle aldım. Evet, birazcık bekleyelim. Kasmış olsun. Ondan sonra devam ederiz. Evet, güzel olduğunu düşünüyorum şu an. Evet, 2500 oldu. Bunu da alalım da bari öyle gidelim. Evet, 2500 oldu. Bakalım. 2850 oldu paramız. En sonki 2500'dü. Bakalım o 2500'den sonra başka bir oda ya da bir yer açacak mı bize? Yoksa burada bitiyor mu oyun? Evet, basıyorum. Oo, biter mi? Bitmiyor. Oo, bu da ameliyathane gibi bir yer var burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, bir 1500 daha yapmamız gerekiyormuş. Hemen şöyle koşuyorum, zıplıyorum, zıplıyorum. Evet, şunu alıyorum. Şunu alıyorum hemen. Evet, şöyle hemen koşu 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 gidiyorum tekrardan. Keşke oraya çıkmak için başka bir yol olsaydı. Yani böyle hep sürekli koşmasaydık. Koş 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 koş. Evet, bakalım. Buna basınca ne olacak? Oo, burası ameliyathane olmuş arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle gösteriyorum. Evet, şurası ameliyathane oldu. Sanırım burada daha bir yere gidiyor mu burası? Sanırım gitmiyor. Biraz önce benim atladığım yere gidiyor. Bir dakika, orayı da yapalım. Oranın da parasını alalım. Oo, süper. 1900 oldu. 2 oldu. Evet. 270 daha vardı, onu da alalım. Evet, yukarı tekrar çıkalım. Son kez. Orada bir yerler sarı şeyler vardı. Onlar Robux'ta değildi, paraylaydı. Onları da basarsak sanırım ameliyathanemiz de bitmiş olacak. Şöyle bir zıplayayım bakayım. Evet, oldu. 1300'müş. Aa, doktorumuz var. Hemen gideyim, azıcık daha para alayım geleyim. Ay, beni hasta mı yaptı bu? Dur, param yokmuş param. Hemen şöyle gidiyorum.
Evet, 1500, 1500, 300 olacak. Biraz daha paraya ihtiyacım var. Şurada hemen paramı yapayım. Evet, şöyle paramı yapayım. 2700 oldu. Evet, 3000 oldu. Evet, şöyle gidiyorum. Şöyle gidiyorum. Sanırım bu sefer olacak gibi geliyor. Evet. O bir doktor yardımcısı oldu bu da. Evet, gördüğünüz gibi burası ameliyathanemiz. Çalışanlarımız var. Gördüğünüz gibi. Buradan çıkıyoruz. Evet, buradan çıkıyoruz. Evet, aşağı indik arkadaşlar. Aşağıda yapılmayan yerler varmış sanırım. Onları yapıyoruz. Başka yok herhalde sanırım. Bir tane şurada varmış, bir saniye. Şuna basınca bu sizi götürüyor neresi olduğunu. Sanırım içeride var. Evet, içeri doğru gidiyorum şimdi. Aslında siz kendi kendiniz de yapabiliyorsunuz. Bu aşağıda hemen find diye bir tuş var. Ona bastığınız zaman o sizi götürüyor. Eksikleriniz varsa. Nelerin yapabilip nelerin yapamayacağınızı size anlatıyor. Şöyle yapmışken şuradan para da alalım. Evet. Bak. Evet arkadaşlar. Şu an 8000 kadar param var. Gördüğünüz gibi hepsini bitirdim. Bütün hepsini geçtim. Yeri de zaten gördünüz. Arabaları da gösterdim size. Hatta zaten bunu bitirince daha çok para veriyor size. Bak, daha çok param oldu şu an. 9000 falan oldu. Evet, burası silah ve arabalarla alakalı. Ama vurulduğunuz zaman sizi yukarıda ameliyathanede kurtarabiliyor doktorlarımız. Hemen şurada arabalarımız var. Evet. Bu arabamızda da artık bir finish yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenip izleyip yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu arada çekilişi unutmayın. Videonun başında da söylemiştim. Yaklaşık 2200 Robux dağıtacağız. 70 tane videoyu beğenip yoruma beğendim, katılıyorum, Roblox adınızı yazmanız yeterlidir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.